Arkadaşlar merhabalar, ben Mikail Hocanız. Dışarıda yağmurlu bir gün var. Sakin sakin yağıyor. Size sorum şu. Bu yağmur bir anda her şeyi yakıp yıkacak şekilde yağsa, sel götürse her yeri, sizce tarıma ya da ekolojik dengeye istediğiniz şekilde fayda sağlayabilir misiniz? Sağlayamazsınız. Bunu uzmanlar da söylüyor. Elbette ki onun da fayda sağladığı şeyler vardır. Hikmetinden sual olmaz deriz ve kabulleniriz. O ayrı bir mevzu. Peki hiç yağmasa sizce istediğimiz şeyler olur mu? Olmaz. Demek ki arkadaşlar bunun en faydalı hali nedir? Azar azar, sakin sakin, devamlı olanıdır. İşte siz de yani hayattaki bu kanunlar değişmez. Başarılı olmak istiyorsanız sürekliliği koruyacaksınız. Her gün sakin sakin yapabildiğinin en iyisini az da olsa sürekli yapmaktır. Bir anda 24 saat gaza gelip çalışırsanız bu iş olmaz. Diğer zamanlar çalışmamakla bu iş olmaz. Tamam?